Efendim her zaman hatırlattım. Hepinize merhaba öncelikle. Ukrayna Savaşı Pandora'nın kutusunu açtı veya cin şişeden çıktı, öyle diyelim. Ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurgulanmış ne kadar yapılanma varsa ve hassasiyetler varsa hepsinin giderek etkisinin sıfırlanmasına yol açacak gelişmelere neden oldu. Bu gelişmelerin en önemli noktasını daha önceki bir videomda da aktarmıştım. Bu konuyu tekraren gündeme getiriyorum çünkü Japonya'da son gelişmeler var. En önemli noktasını İkinci Dünya Harbi'nin mağlupları Almanya ve Japonya üzerindeki müttefik diyeceğim. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Fransa'nın İkinci Dünya Harbi'nden bu yana ısrarla ve bütün şartlarda sürdürdükleri o baskı ortadan kalkıyor. Yani Amerika ve İngiltere ve Fransa'nın İkinci Dünya Harbi'nden sonraki bütün politikaları Japonya'yı ve Almanya'yı, Batı Almanya o zaman tabii birleşmemişti, yarısı Rus bir işgali altındaydı. Almanya'yı Batı İttifakı'nın içinde tutmak, fakat tutarken de ordularının yarın bir gün yeniden bir bela çıkarmasını önleyici tedbirleri sonuna kadar almak üzerine yapılanmıştı. Hatta bu İngilizlerde öyle bir Alman fobisi ve korkusu var idi ki gençler hatırlamaz. 40 yıl önceye gideceğim. Margaret Thatcher Almanya'nın birleşmesi döneminde resmen İngiltere Başbakanı resmen şu kaygısını dile getirmişti, açık konuşalım. Ya bunlar yeniden birleşirse falan, anladınız ne demek istedim. Yani İngiltere ve Fransa esasında Almanya'nın Sovyet etkisinden kalkan Doğu tarafının Batı'yla birleşmesine kerhen onay verdiler. Pek hoşlanmadılar büyüyen Almanya'da. Burada Amerika Birleşik Devletleri'nin tabii Soğuk Savaş yıllarındaki rolü çok önemliydi. Amerika gerçekten Sovyet askeri varlığının bugün Alman sınırları içinde yer alan Demokratik Almanya diye adlandırılan o devletin sınırlarının dışına çıkmasını arzu ediyordu ve Avrupa güvenliği için de bu gerekiyordu. O yüzden Almanya'nın birleşmesi süreci hızlandırıldı. Ha, bana sorarsanız İngiltere ile Fransa'ya bıraksaydık Almanya hala iki devlet olur muydu? Vallahi olabilirdi. Öyle de bir durumları vardı. Geçelim. Şimdi Almanya savaşın başlamasından hemen sonra Tarihinde ilk defa 100 milyar euroluk bir bütçeyle Alman ordusunun yeniden ayağa kalkması projesini başlattı. Buna bütün müttefikler de onay verdiler. Bu başlatılan projeyle gördük ki Alman ordusu diye esasında bir ordu kalmamış. Ekipmanları dökülüyor, o oluyor, bu oluyor falan filan. Hatta Alman ordusunun içine aşırı sağcılar girmiş, darbe falan yapmaya kalkıyorlar. Böyle bir atmosfer var Almanya'da. Aynı şey Japonya için de söz konusu. Esasında Japonya dışarıdan baktığınızda ordusunu bile savunma kuvvetleri gücü olarak, savunma gücü olarak değerlendiren, Japon militeri lafını kullanmayan pasifist bir ülke. Yani anayasasının 9. maddesi ki bu anayasayı Amerikalılar yazdılar, imzalattılar onlara. Anayasasının 9. maddesi Japon ordusunun uluslararası bir sorunda silah kullanmasını yasaklıyor. Sadece savunma amaçlı askeri yapılanmaya izin veriyor anayasanın 9. maddesi. Buna rağmen çok zengin bir ülke, yıllık gayri safi milli hasılasının %1'ini silah ve savunmasına ayırarak dünyanın 4. ordusunu yapmış durumda. Yani şu anda dünya ordu güçleri içinde 1 Amerika, 2 Rusya, 3 Çin, 4 Japonya. Şimdi bu Japonya önceki gün yeni bir karar aldı ve gayri safi milli hasılası toplamının %2'sini savunmaya ayırmaya karar verdi. Bu Japon savunma bütçesinin, ki dikkat edin dünyanın 4. ordusundan bahsediyorum, Japon savunma bütçesinin 2 katına çıkması anlamına geliyor. Ve büyük bir olasılıkla yakın bir gelecekte dünya ordular sıralamasında Rusya ve Çin'i zorlayacak bir kimlik kazanmasına yol açıyor. Çünkü evet, orduların işte nüfusları, personel sayıları falan artık onlar çok fazla önemli değil. 1 milyon nüfuslu bir ordunuz olabilir, ekipmanı berbattır. 300 bin nüfuslu bir ordu gelir onu yer. Nitekim Ukrayna'da olduğu gibi. Ama şimdi Japonya öyle bir atak yapıyor ki bütün Hint Pasifik'teki dengeleri değiştirecek. Buna tabii bir de Avustralya'nın nükleer denizaltılar kapasitesini AUKUS planıyla birlikte geliştirdiğini görecek olursak Çin Halk Cumhuriyeti için çok kötü bir 21. yüzyıl sürecinin başladığını da görüyoruz o bölgede. Ve Bu çerçevede Japonya kara veya denizden ateşlendiğinde 1000 kilometre uzaktaki düşman unsurunu, üssünü, askeri hedefini vurabilecek yeni bir roket sistemiyle de donatılacak. Bunu yaparken açıklaması da çok net. Diyor ki Çin'in artan tehditleri karşısında gereken önlemlerin alınması, Kuzey Kore'nin nükleer silah kapasitesini geliştirmekteki kararlılık politikası bizim bu politikamızı yeniden yapılandırmamıza neden oldu diyor. Şimdi tabii karşımıza şöyle bir tablo çıkıyor. Kuzey Kore yakında galiba yeni bir nükleer deneme de yapacak. Orada deli bir diktatör var. Ama o diktatörün oradaki varlığından yararlanan Rusya, Çin gibi bazı ülkeler de var. Yani onu şöyle tavşana kaç tazıya tut tarzında tutuyorlar orada. Yani diyorlar ki sen böyle delilikler falan sergile, bu batılılar irite olsun, korksun, biz de biraz rahatlayalım diye. Fakat şimdi Japonya'nın bu gelişmesi baktığınız zaman Hint-Pasifik stratejik bölgesindeki tüm askeri dengelerin değişmesi ve istediğiniz kadar nükleer silahınız olsun, çünkü yani Kore'deki manyağın elinde nükleer silah var ama karşısındaki Amerika Birleşik Devletleri'nin elindeki nükleer silahın kapasitesi herhalde tartışılır bir düzeyde değil. Ve gerçekten böyle bir durumla karşı karşıyayız. Devlet raporu açıkladılar. İkinci Dünya Savaşı sonrası yaşanan en karmaşık dönemden geçiliyor. Özellikle Çin'in Tayvan'a dönük saldırgan politikası büyük bir endişe kaynağıdır şeklinde de Tayvan'ı da koruyan bir kimlikle Japonya'nın bölgeye ağırlık koyacağı anlaşılıyor. Yani Tayvan'la tabii çok önemli bağları var. Tayvan'ı esasında 12 milyar dolar bütçesinde yer ayıran Amerika'da ve Amerika ile beraber bölgedeki Avustralya ordusunun da korumaya aldığını ifade edelim. Yani efendim yakın bir gelecekte Çin, tek Çin adı altında Tayvan'a asker çıkarıp orayı işgale kalkar mı? Biraz o tartışma ve o soru işareti geride kalmış gözüküyor. Çin'in böyle bir şey yapması halinde karşılaşacağı çok sert bir mukabele oldu. Giderek netleşmiş durumda.
Karşı saldırı kapasitesi diye de bir kavram geliştirdi Japonya. Daha bu netlik kazanmadı. Yani Kuzey Kore'nin ve Çin'in nükleer kapasitesine karşı Amerika Birleşik Devletleri'nin nükleer kapasite desteğiyle mi karşılaşacağız Japonya'ya? İki şehrini İkinci Dünya Harbi'nin sonunda Hiroşima ve Nagasaki'yi Amerika'nın nükleer bombaları altında kaybetmiş bir Japonya karşısındaki nükleer Asya güçlerine karşı Amerika ile birlikte bir nükleer kapasiteyle mi çıkacak? O önümüzdeki 5 yıl içinde falan belli olacak bir şey. Bugünden söylenemez. O biraz da Kuzey Kore ve Çin'in nükleer silahlara yaklaşımlarıyla bağlantılı. Gerçi Çin son olarak bu Rusya'nın Ukrayna üzerinden vermiş olduğu nükleer savaş tehditlerini pek sevmediğini ifade eden davranışlar sergiledi. Umarım bu durumu da devam eder. Amerika Birleşik Devletleri'nin Tokyo Büyükelçisi Rahm Emanuel, Amerika Birleşik Devletleri Japonya ittifakı açısından büyük bir dönüm noktası ve güçlenen Japonya özgür Hint Pasifik demektir dedi. Böylece Amerika Birleşik Devletleri'nin İkinci Dünya Harbi'nden sonra Japonya'ya karşı geliştirmiş olduğu antimiliter politikanın da rafa kalktığı anlaşılıyor. Gerçekten Japon hükümetinin tabii bu çalışmaları içeride biraz tartışmaya attı. Çünkü genelde muhalefet diyor ki ya bizim 320 milyar dolarlık bir fonumuz var. Sen o fon üzerinden bu çalışmaları yürüt. Böyle ülkelerin fonları var. O hükümet de diyor ki yok, ben vergileri arttırarak bu işi yapacağım. Çin Dışişleri Sözcüsü Wang Wenbin'den de bir açıklama geldi. Onu da ifade edeyim. Japonya'yı işbirliği doğrultusunda karar almaya çağırıyoruz. Askeri yapılanma aynı zamanda bir iflas politikasıdır diyerek Pekin'in rahatsızlığını ifade etti. Bütün bu gelişmeler Hint-Pasifik stratejik bölgesinde de sıcak gelişmelere karşı hazırlıklı olmamız gerektiğini göstermesi bakımından önemli. Hoşça kalın.